Weed well. Smoke a sack for me.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Haktan, bugün sizlere yenilenmiş olan element olan Fire'ın tanıtımını yapacağız. Bugün yanımda ekibimizden es- önceki videodaki gibi, Magma videosundaki gibi Zeno ve Efe var. Hoş geldiniz. Ee, evet şimdi arkadaşlar, e, kısacası bu element biliyorsunuz ki zaten biraz çok kötü kalmıştı şu anki e, metalara göre.
Hoş buldum.
Hemen yenilendi ve bayağı bir güzel şu an, hele son yeteneğini görünce zaten çok seveceksiniz. Hemen hızlı hızlı tanıtacağız. E, vaktinizi çalmayacağız ve böylece keyfimize bakacağız diyelim hocam. Hop, hemen videoya geçelim. Şimdi e, her zamanki gibi max hasarını göstermek için mod açacağım bu arada. Hemen modumuzu açalım. Hop, açtım. Şimdi ilk yetenekten başlayalım. İlk yetenek e, tam üç K çakra istiyor ve cooldown'da sekiz saniye. Attığımız zaman artık tekstürleri falan, texture'ları okuyamadım. Texture'ları aynen, yani te- işte anladınız siz. E, görünümleri yenilendi. Artık e, bayağı güzel gözüküyorlar gerçekten. yirmi altı bin sekiz yüz hasar vurdu. Uzaktan bir top gönderiyor. Bu çok kullanışlı bir yetenek değil. Ama sürekli geliyor vallahi, haberiniz olsun. Yani sürekli atabiliyorsunuz birilerinin kafasına. O yüzden güzel. Hemen ikinci yeteneği kullanıyoruz. Bu püskürtme yeteneği biraz güzel. Çünkü bak el hareketi yapmıyor. Direkt attığımız gibi artık alevi püskürtüyor gördüğünüz gibi. Alan hasarı vuruyor. Aynı zamanda da elli sekiz bin beş yüz vuruyor hepsini tutturursanız. Bence oldukça güzel derken bu, bu kim böyle? Zabıta geldi galiba. Şimdi üçüncü yeteneğe geçiyoruz. Üçüncü yetenek, bu arada ikinci yeteneğin dokuz K çakra istediğini söylemeyi unuttuk. Flame Style Flame Breath demiş. Flame Style Grand Flame Ball. Şimdi on altı bin beş yüz çakra istiyor. on altı saniyede cooldown var. Hemen kullanalım. Hop attık. Abicim öbürüne de vurdu ama ya kırk beş K vurdu. Aynen. kırk beş K civarı bir hasar vurdu. Tamam, size atayım. Hemen yedi saniye cooldown. Hocam toplam cooldown'u kaçmış? on altı saniyeymiş. Bayağı az bu arada da. Ya yılan yeter artık. Ne oluyor oğlum, durun bir lan. Heh, gel şuraya Zeno. Hop. Hemen atalım. Ee, hop. Attım. Ya kaç yedin Efe?
kırk yedi bin.
Tamam, kırk beş K demiştik, kırk yedi binmiş işte. Vallahi bu baba resmen matematik profesörü ya. Bak nasıl hepsini biliyor. Neyse, önceki videoda da bu arada magma videosunda da biliyorsunuz tahminde bulunmuştum. Bayağı da denk gelmişti hocam. Mis mis böyle harbiden tam yerinde denk gelmişti. Şimdi bu da aynı şekilde on altı bin beş yüz çakra istiyor ve on altı saniye cooldown var. Bu yetenek, hemen yeni yeteneğe geçelim. Flame Style Phoenix Rising demiş. yirmi K çakra istiyor, on altı saniyede cooldown var. Hop. Açılın da ikinizden birini atayım hocam.
Odunların arkasında duruyorsun. O yüzden tamam, ne oluyor oğlum, yapmayın lan. Lan yapma lan. Tamam.
Hayır bak Zena odunların arkasında diye kendime teleportladım. Adam yanlış anladı.
Hop hemen attık. Kanka, kanka bu nasıl yetenek lan? Aa, çok iyi lan. Bekle bir daha yapacağım. Harbiden çok iyi yetenekmiş bu. yüz yirmi altı K vurdum ben de, biliyor musun? Bekle bir dakika. Bu nasıl yetenek lan? Anlamadım. Direkt bastığımız gibi şeyler mi oluyor? Bakayım. Aynen. Etrafımızda bir ateş şeyi mi yapıyor? Öyle bir şey. Ee, tam olarak bu yeteneği bilmiyordum. O yüzden bir şaşırdım şu anda. Yeter artık daha. Yapmayın daha beyler. Heh, tamam. Şimdi. Hocam bu yetenek, e, etrafa, bir dakika, mesela şurada olsam benim etrafıma vuruyor. Bir baksanıza. Benim etrafıma mı atıyor yeteneği?
Evet. Aynen bak.
Aynen.
Etrafında böyle alevler dönüyor.
Aynen, etrafımızda alev topları dönüyor. Onlara yakalanırsa biri bayağı da hasar vuruyor. Acaba Fire'ın blok kıran yeteneği var mı bu arada Zeno?
Kanka uzaya uçtum.
Sen biliyorsundur. Hop. Sakin beyler, sakin. Hadi mi bilmiyorsun. Okey. O zaman Efe bir blok bas. Önceki yetenekleri hızlı hızlı atayım sana. Bu kırmadı. Ateş yeteneği zaten kırmıyor.
Kanka hepsi bu arada bayağı vurdu yani kalkana.
Sondan iki veya Great Fireball. Okey, onlara bir bakarız şimdi. Peki Zeno sen bas bir blok. Bu kırdı mı? Kırmadı. Okey. Şu ana kadar e, blok kıran yeteneğimiz yok arkadaşlar. Ama bayağı bir hasar veriyorlar bloklara. Hop, son yetenek. Son yetenek demişim pardon. Beşinci yeteneğe hemen geçelim. Beşinci yetenek e, Flame Style Dragon Bullet demiş. yirmi üç K çakra istiyor. E, kaç saniye cooldown varmış göremedim. yirmi dört saniyede cooldown varmış. Hemen şöyle atalım, normal hasarına bakalım. İlk Efe'ye atıyorum. Atıyorum Efe.
At kardeşim.
Hop, ejderhalar gitti ve yetmiş üç K hasar vurdu. Çok güzel hasarları var elementin. Yenilendikten sonra gerçekten hoş bir element olmuş. Kullanılabilir, güzel yani. Ee, şu an mesela bende öbür bu Yin miydi Yang mıydı hocam? İkisinden biriydi işte. Ee, şu an bende o var ama Fire'ın yetenekleri de gerçekten çok kullanışlı. Okey. Şimdi hemen son yeteneğe geçiyoruz. Son yetenek benim de çok sevdiğim bir yetenek. Çok da güzel stun atıyor. Çok da hoş bir yetenek. E, Flame Style Dragon Bomb demiş. otuz K çakra istiyor. yirmi beş saniyede cooldown'u var. Bu arada bir dakika. E,
Pardon.
beyler bu arada yani videonun tüm video boyunca nasıl fight atmayı başardınız? Bir durun lan.
Bence çok eğlenceli.
Blok bas. Bas.
Hemen bakalım blok kırdı mı? Kırmadı. Okey. Hemen şimdi e, Zeno'ya yeni yeteneği atıyorum hocam.
Yarısı gitti.
Benim en beğendiğim yeteneği, son yeteneği. Bakın attık hocam. Ejderha kocaman bir ejderha gitti. Üstüne onu orada hapsetti ve stunladı. Düz klik komboma da devam edebildim bu sayede. Gerçekten çok güzel. Kaç K vurduğunu tam göremedim Efe bana vurduğu için. O yüzden bir daha atacağız az sonra tekrar. Son skill'den sonra sondan ikinciyi de atabilirsin. Ha, iki ejderhayı diyorsun işte, değil mi? Tamam. Okey, atacağım şimdi hatta. Hop, hemen öyle yapalım. Ama önce şunun hasarını görelim. Hop. Attık. altmış yedi altmış sekiz K bu vurdu. Sonra da işte diyor ki Zeno stunladık, stunladıktan sonra da bunu vurun.
Aa.
yüz on beş K vurdu toplamda. Evet, çok güzel. Anladım anladım Zeno ama şimdi tam hasarını görelim dedim. Ee, hasarlar bu şekildeydi. Aslında bak, bakıldığı zaman bence oldukça güzel idare eder hasarları var. Yani bazı yeteneklerin hasarları düşük. Mesela ilk yeteneği sürekli atabiliyorsun ama gereksiz bir yetenek yani. Alev topu gidiyor işte, çarpıyor adamı, o kadar. Ee, İkinci yetenek de çok kullanılmayabilir ama hani mesela çok seri bir kombodaysanız veya örnek veriyorum hani hop ne yaparsın? Şöyle düz kliğini attın mesela. Sonra örnek veriyorum fire'ını attın. Sonra fire bittiğinde düz kliğini attın. Oldu, oldu bir combo sana. Hani bu şekilde yapılabilir belki arkadaşlar. Evet, başka tanıtacak bir şey kalmadı. Bu, bu, e, element bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.